Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sas ASMR'yi izleyeceğiz. Yanımda hiç kimse yok. Birazdan başlayacağız. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz videoları. Bakalım bakalım hangisini izlesek, hangisini. Şurada hamburgerini izleyelim arkadaşlar ve başlayalım. Sesini full açalım. Full açık arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz de açıp izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Çok fazla konuşmayacağım. Siz izleyin diye. Bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ben McDonald's'ı sevmiyorum. Aa, çok güzel.
Çok güzel. Arkadaşlar bir de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> 28 takipçim var, çok güzel. Hadi siz onu birazcık çıkartın ya. 28, 26 çok güzel olur. Tamam mı? Çok iyi olur. Hayvan ya, at kadar yiyor. Bizi hiç düşünmüyorsun. ASMR. İnsan yediği şey sevmiyor. Bu çok kafa. Of.
AVM'ye gideceğiz de ne olacak? Ne olacak?
Ay reklamına ben senin.
Çocuk başlayacak yok çikolata şeker diye. Sonra sen diyeceksin yok ayakkabı bu.
Yemeğin ortasında reklam çıkıyor ya. Allah Allah. Bu rejime bak.
Tamam, bu video bu kadar yeter. Çok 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 canımız çekti be. Buradan çekelim. Buradan bakalım, seçelim. Bu olsun. Hadi. Bye. Oo, chicken en sevdiğim. Ay, chicken bok. Ne dedim yazın siz. Ne dedim de I'm chicken bok. Yorumlarda bekliyorum onun gerçeğini. I'm chicken bok. Sos çok acıymış öyle diyor. Tavuk çok güzel. Videonun başında dediğim gibi hiç konuşmayacağım, izleyin diye. Çok güzel.
İstemiyorum onu sana. <laughs> Çok çok güzel. Ama çok güzeller, dayanamıyorum. Sushi. Sushi. Sushi ASMR. Klasik sushi ASMR.
Hi guys.
Sen konuşma ya.
I've been waiting type of
Ne olur konuşma. Sen yemeğini ye, konuşma. Arkadaşlar konuştuğu video çok kötü bunların. Yemek yerken konuşulur mu ya?
Dip it in soy sauce.
Bu videodan çıkıyorum ben. Çok çünkü. Bunu izleyelim. Bunu da konuşuyor mu?
Hi guys.
Yok, buna da gerek yok.
I got some.
Bunu izleyelim. Honeycomb'u. Başlattım. Elhamdülillah. Ah, değil. Bu kadar bal yemesi çok imkansız ya. Öyle tatlı ki bu. Hem de petek bal. Oo, çok güzel. Mükemmel bir atlayış. Ahmet Mude. Çok iyi. Değişti geç.
Oo ya. Çık. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle.